Herkese merhaba. Bugün size Muğla Büyükşehir Belediyesi'nden yürek ısıtan bir haber getiriyoruz. Belediye Başkanı Ahmet Aras seçim vaatlerinden birini daha yerine getiriyor. Bu sefer belediye Yatağan ilçesinde Emin Eller Gündüz Bakım Merkezi'ni açıyor. Bu yeni tesis aileleri destekleme ve küçük çocuklara kaliteli bakım sağlama yolunda önemli bir adım. kırk çocuğa ev sahipliği yapabilecek kapasiteye sahip Emin Eller Gündüz Bakımevi, ilk küçük maceracılarını bekliyor. Yatağan Hasan Haşmet Işık Yüzme Havuzu ve Spor Tesisi içerisinde yer alan bu gündüz bakım evi, çocuklara güvenli, besleyici ve eğitici bir ortam sağlamayı amaçlıyor. Kayıt için ön başvurular çoktan başladı. Yatağan ilçesindeki ebeveynler, çocuklarının bu harika yeni tesisteki yerini garantilemek için erken başvuruda bulunmaya teşvik ediliyor. Bu kreş, Belediye Başkanı Aras'ın il genelinde benzer merkezler açma ve çalışan ebeveynlere çok ihtiyaç duyulan desteği sağlama konusundaki daha geniş vizyonunun bir parçası. Emin Eller Gündüz Bakım Merkezi'nin kurulması, Belediye Başkanı Aras'ın toplumuna olan bağlılığının bir kanıtıdır. Bu merkezleri kurarak, çocukların erken yaşlardan itibaren kaliteli bakım ve eğitime erişebilmelerini sağlıyor. Bu girişim yalnızca çocuklara fayda sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda çalışan ebeveynleri de destekliyor ve toplumun genel refahına katkıda bulunuyor. Bugün bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Topluluk gelişmeleri ve girişimleri hakkında daha fazla güncelleme için bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki sefere kadar, kendinize iyi bakın.